Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, geçen hafta satıcılı bir haftayı, baskı yediğimiz bir haftayı geride bıraktık. Ve Borsa İstanbul haftanın son açılış günü, yani dün Cuma günü üç hissede kısıtlamaya gitti arkadaşlar. üç hisse üzerine bir tedbir kararı geldi. Şimdi sizlere bu haberi sunmak istiyorum. Evet, Borsa İstanbul Anonim Şirketi BIST borsada işlem gören üç hissede emir paketi tedbiri uygulanacağını KAP'a bildirdi. Bunlar Kent Gıda Maddeleri, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi ve arkadaşlar Orma, Orman Mahsulleri Entegre Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi paylarında volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında emir paketi uygulanacak. Yani bu emir paketini biliyorsunuz zaten. Uygulanma sürecinde eğer önceden zaten bu paketi aldığına göre şirketler açığa satış, kredi işlem ve brüt takas tedbirleri de olduğu için emir paketinin uygulanacağı süre boyunca e, açığa satış, kredi işlem ve brüt takas tedbirleri uygulanmaya devam edilecektir arkadaşlar. Paket bu nedir? Piyasa emri ve piyasadan ünite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayınının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor. on birinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi üç tarihine kadar bu tedbirler devam edecek. Bu üç hissede arkadaşlar, tekrarlayalım. Kent görüyorsunuz, Kalkınma ve Yatırım Bankası ve Orma. Bu üç hissede emir paketi tedbiri uygulanacak. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.